Merhabalar, ben Ayça, hoş geldiniz kanalıma. Çok pratik bir tarifle karşınızdayım. Yoğurtlu karnabahar salatası yapacağız. Hem pratik hem de lezzetli bir tarif oluyor gerçekten. Ee, küçük boy karnabahar kullandım. Güzelce yıkadım. Vakit kazanmak için haşlamasını önceden yaptım. Şimdi kabıma önce yoğurt alıyorum. Dilediğiniz kadar yoğurt kullanabilirsiniz. İsterseniz bol yoğurt yaparsınız. İsterseniz daha az ekleyebilirsiniz. Bir diş sarımsak eziyorum. Sarımsakla yoğurdu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Şöyle biraz da tuz ilave edeceğim. Şimdi içerisine haşlamış olduğum karnabaharları ilave ediyorum. Yoğurtla güzelce karıştıracağım. Yoğurt az gelirse biraz daha ekleyebilirim. Yoğurtla karnabaharları güzelce karıştırdım. Şöyle ayrı bir güzel servis tabağıma alıyorum. Üzerine sosu için bir cezveye biraz zeytinyağı alıyorum. Ve yağımı güzelce önce kızdırıyorum. Yağımı kızdırdıktan sonra içerisine pul biber ekliyorum. Biraz da şöyle nane ekliyorum. Güzelce kızdırıp artık yoğurtlu salatamın üzerine gezdirebilirim. Evet, şimdi afiyetle salatamızı yiyebiliriz. Umarım denersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.